YapayZekaTartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hepimizin belki de bir noktada duyduğu, hatta eline aldığı o meşhur rehberi masaya yatırıyoruz. Heidi Murkoff'un Bebeğinizi Beklerken Sizi Neler Bekler kitabı. Yani milyonlarca anne baba adayına yol göstermiş bir klasik, değil mi?
Kesinlikle öyle. Neredeyse bir başucu kitabı haline gelmiş durumda.
Amacımız da bu gerçekten kapsamlı kaynaktan böyle en temel bilgileri, o güvence veren noktaları, pratik ipuçlarını sizin için damıtmak. Şöyle bir derinlemesine bakalım diyoruz.
Harika bir fikir. Çünkü gebelik süreci ne kadar kişisel olsa da bilgi sahibi olmak insanı çok rahatlatıyor.
Kesinlikle. O zaman hemen başlayalım. Kitap da öyle yapıyor zaten en başından, yani ilk trimesterden, bu ilk 12 hafta. Yani hem büyük bir heyecan var ama bir yandan da kitapta anlatıldığı gibi vücutta inanılmaz bir değişim dalgası başlıyor. Biraz bunaltıcı olabiliyor sanki. Nedir bu ilk dönemde bizi bekleyenler? Kitap nasıl anlatıyor bunu?
Evet, ilk trimester gerçekten de hem mucizevi hem de zorlayıcı olabilen bir dönem. Kitap bunu çok net açıklıyor aslında. Temelde her şeyin arkasında hızla yükselen gebelik hormonları var. Yani vücut adeta bir anda bambaşka bir moda geçiyor.
Hormonlar, o meşhur suçlular yani.
Aynen öyle. Özellikle HGC yani insan koryonik gonadotrofin ve progesteron seviyeleri tavan yapıyor. İşte bu ani ve yüksek artış o hep bahsedilen belirtilerin çoğundan sorumlu.
Mesela şu meşhur sabah bulantısı, gerçi kitap sadece sabah olmadığını söylüyor sanırım.
Çok doğru bir nokta. Kitap özellikle altını çiziyor, adı sabah bulantısı olsa da günün herhangi bir saatinde, hatta bazen bütün gün sürebiliyor. Bu tamamen HCG seviyeleriyle ilgili. Ve tabii göğüslerdeki o hassasiyet, dolgunluk hissi, bu da yine hormonların işi. Vücut süt bezlerini hazırlamaya başlıyor erkenden.
Bir de o inanılmaz yorgunluk var, hani sanki üzerinizden kamyon geçmiş gibi, o neden oluyor?
O da büyük ölçüde progesteron hormonundan kaynaklanıyor. Progesteronun kasları gevşetici bir etkisi var, rahmi rahatlatıyor ki gebelik devam edebilsin ama aynı zamanda metabolizmayı da etkiliyor ve kan basıncını, kan şekerini düşürebiliyor. Bu da o bitkinlik hissini getiriyor. Artı vücut yeni bir canlının temelini atmak için inanılmaz bir enerji harcıyor aslında arka planda.
Anladım. Yani vücut aslında hummalı bir çalışma içinde. Sık tuvalete gitme de bu dönemin klasiklerinden sanırım.
Da var. Hem böbrekler daha fazla kanı süzmeye başlıyor çünkü kan hacminiz artıyor. Hem de büyüyen rahim yavaş yavaş mesaneye baskı yapmaya başlıyor. Yani hepsi bir araya geliyor.
Peki tüm bu hani biraz tatsız belirtilerin yanında içeride neler oluyor o mucizevi kısım?
Kitap, fetal gelişimi nasıl anlatıyor bu ilk haftalarda?
İşte orası gerçekten inanılmaz. Kitap bunu hafta hafta detaylandırıyor ama özetle döllenmiş tek bir hücreden, yani zigottan başlıyor her şey, sonra hızla bölünüyor, rahme yerleşiyor ve bir embriyoya dönüşüyor. Minicik bir kalp atmaya başlıyor ki bu genellikle 6. hafta civarında ultrasonda bile görülebiliyor.
O kalp atışını duymak müthiş bir an olmalı.
Kesinlikle. Sonra beyin, omurilik gibi temel yapılar oluşmaya başlıyor. Kollar, bacaklar tomurcuklanıyor. Gözler, burun, ağız belirginleşiyor. İlk trimesterin sonunda, yani 12. haftada artık fetüs diyoruz ve temel organların neredeyse tamamı oluşmuş oluyor. Minicik parmaklar, tırnaklar bile var. Boyutu belki bir erik kadar ama inanılmaz bir iş başarılmış oluyor.
Gerçekten mucize gibi. Peki kitap bu dönemi daha rahat atlatmak için pratik olarak neler öneriyor? Özellikle bulantıyla başa çıkmak için mesela.
Evet, pratik öneriler çok önemli. Bulantı için kitap genellikle küçük ve sık öğünleri tavsiye ediyor. Midenin boş kalmaması önemli. Hani kraker gibi, leblebi gibi tuzlu kuru şeyler sabah yataktan kalkmadan önce bile atıştırılabilir diyor.
Zencefilin de iyi geldiği söylenir.
Aynen, kitapta zencefilden bahsediyor. Zencefilli çay, zencefilli şekerlemeler denenebilir. Bol sıvı almak önemli ama öğünlerle birlikte değil de aralarda içmek daha iyi olabilir bulantı açısından. Ve tabii ki en önemlisi doktorun önerdiği prenatal vitaminleri düzenli kullanmak. Özellikle folik asit, nöral tüp defektlerini önlemek için çok kritik.
Anladım. Yani ilk trimester biraz sabır istiyor ama aslında her şeyin yolunda gittiğinin de bir işareti bu belirtiler. Öyle mi?
Büyük ölçüde evet, kitap hep bunu vurguluyor. Tabii ki şiddetli kusma gibi durumlarda doktora başvurmak lazım ama genel olarak bu belirtiler sağlıklı bir gebeliğin işareti kabul ediliyor ve genellikle ikinci trimestre girince azalıyor.
İşte geldik o meşhur döneme. İkinci trimester, yani kitapta sıkça altın dönem olarak adlandırılan zaman dilimi. Neden altın? Sadece ilk dönemin zorlukları bittiği için mi, yoksa başka güzellikler mi var?
Hem o var hem de başka güzellikler. Genellikle dediğiniz gibi ilk trimestrin o yoğun bulantısı, bitkinliği, aşırı duygusallığı hafifliyor ya da tamamen geçiyor. Hormon seviyeleri biraz daha stabil hale geliyor. Bu da anne adayının kendini fiziksel ve ruhsal olarak daha iyi, daha enerjik hissetmesini sağlıyor. Hani o hamilelik ışıltısı dedikleri şey genelde bu dönemde ortaya çıkıyor.
Enerjinin geri gelmesi harika olsa gerek. Peki bebek tarafında neler oluyor bu dönemde? Hızla büyüdüğünü biliyoruz ama başka neler var?
Bebek bu dönemde gerçekten inanılmaz bir hızla büyüyor. Yani ikinci trimestrin başında belki bir limon kadarken sonunda bir lahana boyutuna ulaşabiliyor. Organları gelişmeye ve olgunlaşmaya devam ediyor, kemikleri sertleşiyor, kasları güçleniyor, yüz hatları daha da belirginleşiyor.
Duyuları da gelişmeye başlıyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle bu dönemin en heyecan verici yanlarından biri bu. Bebek artık dış dünyadan gelen sesleri duyabiliyor. Sizin sesinizi, eşinizin sesini, kalp atışlarınızı, müzik dinletebilirsiniz mesela. Işığa karşı hassasiyeti gelişiyor, gözlerini kırpabiliyor, tad alma duyusu gelişiyor, yuttuğu amniyon sıvısının tadını alabiliyor.
İnanılmaz. Peki ya o en çok beklenen an, ilk tekmeler, quickening diyor sanırım buna, ne zaman ve nasıl hissediliyor?
Evet, quickening. Bu gerçekten unutulmaz bir an. Kitap bunun genellikle 16 ile 25. haftalar arasında hissedildiğini söylüyor ama bu kişiden kişiye, hatta gebelikten gebeliğe değişebiliyor. İlk gebeliğiniz ise kaslarınız henüz o kadar hassas olmadığı için biraz daha geç fark edebilirsiniz.
Nasıl bir his peki? Böyle bariz bir tekme mi hemen?
Başlangıçta genelde öyle olmuyor. Kitap bunu çok güzel tarif ediyor. Sanki içeride bir kelebek kanat çırpıyor gibi ya da hafif bir seyirme, bir gurultu, hatta bazen acaba gaz mıydı dedirten bir his gibi. Çok hafif, belli belirsiz.
Anladım. Yani dikkatli olmak lazım, kaçırmamak için.
Aynen. Ama zamanla bebek büyüdükçe ve güçlendikçe o hareketler çok daha netleşiyor. Dürtmeler, taklalar, belirgin tekmeler. İşte o zaman emin oluyorsunuz. Kitap bu hareketleri hissetmenin anneyle bebek arasındaki bağı güçlendiren çok özel bir deneyim olduğunu vurguluyor.
Bu dönemde önemli kontroller de var sanırım. Şu detaylı ultrason gibi.
Evet, genellikle 18-22. haftalar arasında yapılan anatomi taraması, yani detaylı ultrason çok önemli. Bu ultrasonda bebeğin tüm organları, vücut yapıları detaylı bir şekilde inceleniyor. Büyümesi, gelişimi kontrol ediliyor. Cinsiyetini öğrenmek isterseniz genellikle bu ultrasonda söylenebiliyor. Yani bebeğinizle ilgili pek çok bilgi edindiğiniz kapsamlı bir kontrol.
Peki bu altın dönemde dikkat edilmesi gerekenler neler? Beslenme, egzersiz gibi konularda kitap ne diyor?
Enerjiniz yerine geldiği için bu dönemi iyi değerlendirmek lazım. Kitap, dengeli ve çeşitli beslenmenin önemini vurgulamaya devam ediyor. Protein, kalsiyum, demir gibi ihtiyaçlar artıyor çünkü bebek hızla büyüyor. Ama bu iki kişilik yemek anlamına gelmiyor tabii. Sadece biraz daha fazla kaloriye ama besleyici kalorilere ihtiyaç var.
Egzersiz peki? İlk trimesterde belki zordu ama şimdi?
Evet, enerji artınca egzersize başlamak veya devam etmek için harika bir zaman. Tabii doktorunuza danışarak. Kitap genellikle yüzme, hamile yogası, yürüyüş gibi hafif ve güvenli egzersizleri öneriyor.
Egzersiz hem sizin genel sağlığınız, kilonuz, ruh haliniz için iyi, hem de doğuma hazırlanmanıza yardımcı oluyor. Kan dolaşımını artırarak bebeğe giden oksijeni de destekliyor.
Harika. Yani ikinci trimester gerçekten de tadını çıkarmak için güzel bir dönem gibi duruyor. Ama sonra son düzlük geliyor. Üçüncü trimester. Enerji tekrar düşüyor mu? Yeni rahatsızlıklar mı başlıyor?
Evet, üçüncü trimester'da genellikle ikinci trimester'ın o rahatlığı biraz geride kalabiliyor. Bebek artık iyice büyüdü ve rahminiz kaburgalarınızın altına kadar yükseldi. Bu da ister istemez bazı yeni veya artan rahatsızlıkları beraberinde getiriyor.
Ne gibi mesela? Sırt ağrısı daha mı artıyor?
Kesinlikle. Büyüyen karın ağırlık merkezinizi değiştiriyor, duruşunuzu etkiliyor, bu da sırt ve bel ağrılarını artırabiliyor. Mide yanması sıklaşabilir çünkü rahim mideye baskı yapıyor ve hormonlar da yemek borusuyla mide arasındaki kapağı gevşetiyor.
Uyku da zorlaşıyor sanırım, değil mi? Rahat bir pozisyon bulmak falan.
Aynen öyle. Hem uygun pozisyon bulmak zorlaşıyor, hem sık tuvalete kalkma ihtiyacı oluyor, hem bacak krampları girebiliyor. Kitap yan yatmayı, bacak arasına yastık koymayı öneriyor genellikle. Nefes darlığı da hissedilebilir zaman zaman çünkü büyüyen rahim akciğerlere baskı yapıyor.
Peki bebek bu son dönemde ne yapıyor içeride? Doğuma mı hazırlanıyor?
Hızla kilo alıyor. Özellikle cilt altı yağ dokusu gelişiyor. Bu da onu dış dünyaya hazırlıyor. Akciğerleri olgunlaşmaya devam ediyor ki bu doğumdan sonra kendi kendine nefes alabilmesi için çok kritik ve çoğu bebek bu dönemde doğum için en uygun pozisyon olan baş aşağı pozisyona dönüyor.
O pozisyona yerleştiğini hissedebiliyor muyuz?
Bazen evet, karnınızın şekli değişebilir, baskı biraz daha aşağıya inebilir, bu da nefes almayı biraz rahatlatabilir ama mesaneye olan baskıyı arttırabilir. Doktorunuz muayenelerle bunu takip edecektir zaten.
Bu dönemde artık doğuma hazırlık da ön plana çıkıyor, değil mi? Kitap bu konuda neler anlatıyor?
Evet, artık geri sayım başlıyor ve hazırlıklar hızlanıyor. Kitap, doğum belirtilerini tanımayı öğrenmenin önemini vurguluyor. Mesela Braxton Hicks kasılmaları denilen hazırlık kasılmalarıyla gerçek doğum kasılmaları arasındaki farkı anlatıyor. Gerçek kasılmalar daha düzenli, fıklaşan ve şiddetlenen türde oluyor.
Doğum planı yapmak gibi şeyler de var sanırım.
Kesinlikle. Kitap, doğum tercihlerinizi düşünmenizi ve bir doğum planı oluşturmanızı teşvik ediyor. Ağrı kesici istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Epidural gibi seçenekler neler? Doğum sırasında kimin yanınızda olmasını istersiniz? Hangi pozisyonlarda ıkınmak isteyebilirsiniz? Bunları önceden düşünmek ve doktorunuzla konuşmak önemli.
Bir de nerede doğum yapacağına karar vermek var tabii. Hastane, doğum merkezi gibi.
Evet, bu da önemli bir karar. Kitap farklı seçeneklerin avantajlarını, dezavantajlarını anlatıyor. Hastanede daha fazla tıbbi müdahale imkanı var. Doğum merkezleri biraz daha ev ortamı gibi olabiliyor. Bu tamamen sizin tercihlerinize ve gebeliğinizin durumuna bağlı bir karar.
Peki kitap sadece doğuma kadar mı rehberlik ediyor yoksa sonrası için de bir şeyler söylüyor mu?
Çok güzel bir soru. Kitap sadece doğuma odaklanmıyor. Doğum sonrasının da ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Hatta bazen dördüncü trimester olarak adlandırılan o ilk birkaç aylık lohusalık dönemini de ele alıyor. Annenin fiziksel ve duygusal olarak iyileşme süreci, bebek bakımı ile ilgili ilk adımlar, emzirme gibi konulara da değiniyor. Yani rehberlik doğumla bitmiyor.
Bu da önemli çünkü doğum sonrası da bambaşka bir süreç başlıyor aslında.
Kesinlikle. Vücudun toparlanması, hormonların tekrar yerine oturması, uykusuzluk, yeni sorumluluklar. Kitap bu döneminde kendine özgü zorlukları ve güzellikleri olduğunu anlatıyor ve annenin kendine iyi bakmasının önemini vurguluyor.
Tüm bu detaylar, trimester trimester yaşananlar, hazırlıklar, gebelik gerçekten de çok kişisel, çok özel bir macera. Peki bu kadar detayı bilmek, hani bebeğinizi beklerken sizi neler bekler gibi bir kaynağa başvurmak, bu kişisel yolculukta nasıl bir fark yaratıyor sizce? Yani bilgi bazen endişeyi arttırmaz mı?
Bu çok yerinde bir soru. Bazı insanlar için fazla bilgi endişe yaratabilir belki ama kitabın genel yaklaşımı ve felsefesi aslında tam tersi yönde. Bilgi güçtür ve özellikle gebelik gibi bilinmezlerle dolu bir süreçte bilgi belirsizliği azaltarak güvende hissetmenizi sağlar.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, vücudunuzda bir sürü değişiklik oluyor. Neden olduğunu bilmediğinizde her belirti bir endişe kaynağına dönüşebilir. Ama kitabın yaptığı gibi, bakın bu bulantı normal, sebebi şu hormonlar. Ya da bu sırt ağrısı yaygın çünkü ağırlık merkeziniz değişiyor gibi açıklamaları okuduğunuzda durumu normalleştiriyorsunuz.
Anladım. Yani neyin normal olduğunu bilmek rahatlatıyor.
Aynen öyle. Neyin normal olduğunu, hangi aşamada neler beklemeniz gerektiğini, hangi durumlarda doktora başvurmanız gerektiğini bilmek, kontrolün sizde olduğu hissini veriyor. Süreci daha bilinçli yönetmenizi sağlıyor. Ayrıca milyonlarca kadının benzer şeyler yaşadığını görmek, yalnız olmadığınızı hissettiriyor. Bu da psikolojik olarak çok değerli.
Yani aslında kaygıyı azaltıp anne baba adayını daha hazırlıklı, daha donanımlı kılıyor diyebiliriz.
Kesinlikle.
Gebelik ve doğum, doğası gereği kontrolümüz dışında gelişen yönleri olan süreçler. Ama bilgi sahibi olmak, seçeneklerinizi bilmek, tercihlerinizi belirlemek size mümkün olan en üst düzeyde kontrol ve katılım imkanı sunuyor. Bu da daha pozitif bir deneyim yaşamanıza yardımcı olabilir.
Öyleyse bu detaylı rehberin bize fısıldadığı belki de en önemli şeylerden biri, her ne kadar her gebelik benzersiz olsa da bu yolculukta bilgiyle donanmanın, süreci anlamanın endişeden çok güç ve güven verdiği.
Çok güzel özetlediniz. Bilgi korkuyu azaltır ve hazırlıklı olmanızı sağlar. Bu kitabın temel mesajı bu aslında.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra şöyle bir düşündüğünüzde, bu gebelik yolculuğuyla ilgili size en çarpıcı gelen, belki de "Aa, bunu bilmiyordum" dediğiniz veya beklentilerinizi farklılaştıran bir nokta oldu mu aklınızda kalan?
Belki de en çarpıcı olan şey o ilk trimesterdeki belirtilerin, yani bulantının, yorgunluğun aslında ne kadar pozitif bir işaret olabileceği düşüncesi. Genelde şikayet olarak algılanır ama kitabın bunu sağlıklı bir gebeliğin göstergesi olarak sunması bakış açısını değiştiriyor. Bir de dördüncü trimester vurgusu. Yani doğumla işin bitmediği, annenin iyileşmesinin de sürecin önemli bir parçası olduğunun altının çizilmesi çok değerli bence.
Kesinlikle katılıyorum. O zaman dinleyicilerimize de soralım. Sizin bu yolculukla ilgili en çok merak ettiğiniz veya size en ilginç gelen nokta neydi? Bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki detaylı incelememizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.